Merhaba gençler. Biliyorsunuz Ö S Y M son birkaç yıldır trigonometriden beş soru soruyor. Dolayısıyla bu konuya özel bir önem verilmesi gerektiğini görüyoruz. Biz de kaliteli ve yeterli sayıda soruyu birlikte çözerek gelişimize katkıda bulunmak istiyoruz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Bir giriş sorusu olacak. Bakalım A B C D kare olarak verilmiş. Tanjant alfanın bir bölü dört olduğu yine verilmiş. A B C'nin de şuranın da on altı olduğu soruda gösterilmiş. Bakalım şöyle yapalım. Bu alfayı kullanabilmek için, tanjant alfayı kullanabilmek için bir dik üçgen oluşturmak istiyorum. O yüzden şu kenarları şöyle uzatalım. Buraya dik olarak şuraya K ve T diyebiliriz. Böyle harfler uydurabiliriz. Şimdi burada görüyorsunuz D, K, F şeklinde bir dik üçgen oluştu. Tanjant alfanın bir bölü dört olduğu verildiği için karşı kenar yani K F'ye K dersek D K'nın da o zaman dört K karşı bölü komşu oranını ayarlamış olduk. Bu durumda şu uzunluklar eşit olduğu için burası da dört K'dır. Dolayısıyla dört K artı dört K'nın on altı olduğunu bir kare olduğu için yani K'nın iki olduğunu hemen söyleyebiliriz. Aslında simetriden dolayı şu on altının iki parçaya ayrıldığını, dolayısıyla D K ya da K A uzunluğunun hemen sekiz olduğunu baştan da söyleyebilirdik. Tanjant alfayı bu şekilde kullandık. Bakalım şimdi bizden E F uzunluğu isteniyor. Şimdi şu uzunluğun kare olduğu için on altı olduğunu biliyoruz. K'nın da şöyle gösterelim. Şu uzunluğun da iki olduğunu, dolayısıyla buranın da iki olduğunu biliyoruz. O halde buradan iki artı iki artı x on altı olduğundan x'in de on iki olduğunu hemen bulabiliyoruz. O halde cevabımız E seçeneğidir. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım gençler.